Yaz döneminin sona ermesiyle birlikte öğrenciler okullarına başladı. Yaz aylarından kalma uyku alışkanlıklarının çocuklar üzerindeki etkilerine değinen uzman psikolog Özge Mutlu, az uyuyan ve uykusunu yeteri kadar alamayan çocuklarda odaklanma sorununun ortaya çıkabileceğini belirtti.
Burada yaz döneminden sonra çocukların tabii ki de uyku düzeni çok çok bozuldu. Bu konuda ailelere hak vermek gerekiyor öncelikle. Hani saatler, yatış ve kalkış saatleri çok çok sekteye uğradığını fark edebiliyoruz. Fakat okula uyum süreciyle beraber bu konuda biraz disiplin oturtabilmek hem okula uyum sürecini kolaylaştırmak adına çok kıymetli. Çünkü aniden kalkıp birden yarım saat içinde okula gitmeye çalışan bir çocuğun o tedirginlik ve gerginlik yaşaması çok çok daha doğal. Hani okula gitmeden önce en azından belli bir süreye hazırlık süreci olarak yani yeterince uykusunu almış, giyinmiş, yiyecekse yemeğini yemiş ve o şekilde okula gitmiş olması arkadaşlarına, ortama ve derslere daha iyi uyum sağlamasını sağlar ve daha rahat hissetmesini sağlar. Ama bunun öte yandan okula uyum sürecinin yanı sıra çocuklarda uyku düzenini yeterince almamış olan çocuklarda odaklanma problemlerini çok fazla görebiliyoruz. Bu aslında yetişkinler için de geçerli olan bir durum. Girdiği derste öğrenmesi gereken birçok konu var, dinlemesi gereken birçok konu var ve uykusunu yeterince alamamış bir çocuğun o konuyu öğrenmek ya da orada verilen bilgileri edinmesi çok çok zor. Ve sonrasında da bunun yapabilme, yapabiliyorum, öğrenebiliyorum gibi kendi iç dünyasına yansıttığı cümleleri olumsuz etkilediğini görebiliyoruz. Çünkü odaklanmamış çocuk öğrenemez, öğrenme becerileri negatif etkilenir. Bunun yanı sıra gerçek anlamda uykusunu almamış çocuk uykulu halde olacağı için arkadaş ilişkilerine de tam verim sağlayamayabilir. Hem öğrenme becerileri hem arkadaşlık ilişkilerinde daha verimli olma, onlarla oyun kurabilme hem de uyum süreci olarak çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Okula yeni başlama dediğimiz aslında ilkokul aşaması duygusal gelişim ve psikolojik gelişim açısından da çocukların yeterliliğe karşı yetersiz hissettikleri dönem olarak geçer. Bu ne demek yeterliliğe karşı yetersiz hissetmek? Çocuklar ilkokul dönemine geldiklerinde ben de yeterliyim, benim de iyi yanlarım var, ben de bu konularda kendime güveniyorum diyebilme yıllarıdır. Ve tam akabinde eğer bu durum gelişmezse özgüveni temel olarak değerlendiklerimizden biridir bu. O zaman ben başarısızım, yetersizim, hiçbir şey yapamıyorum deyip diğer duyguya geçebilirler. Zaten kazanım olarak ilkokul dönemi bu duygu için çok önemli bir dönem. Burada yapılabilecek en önemli şeylerden biri aslında daha önceden de bunun yatırımı yapılmış olabilir ama şu anda geç değil. Hani bu konuyla ilgili zorlanma yaşanıyorsa orada sürece vurgu yapmak çok önemli. Çocuklarımızın hepsinin aynı konuda iyi olması mümkün değildir. Yani kimisi resimde iyi olur, kimisi müzikte iyi olur, kimisi matematikte iyi olur, kimisi okuma hızında daha iyi olabilir, kimisi çok iyi oyun kurabilir, kimisi oyuna çok güzel devam ettirebilir. Aslında hepsinin birbirinden farklı yeterli hissettikleri alanlar var. Burada önemli olan şeylerden biri bir çocuklarımıza Bir başarının ve bir yeterliliğin süreç sonrasında ve çaba sonrasında geldiğini aşılamaya çalışmak. Yani arkadaşın çok güzel resim yapıyor, ben başaramıyorum. Evet, sen o kadar iyi resim yapmadığını düşünüyor olabilirsin. Peki sence sen neyi iyi yapıyorsun? Sen hangi konularda iyisin? Aa, sen görüyorum ki bunu çok emek harcadın, çok güzel kalemler kullandın, çok renkleri çok güzel seçtin. Ya da görüyorum ki sen bu konuda çok çaba harcıyorsun. Çünkü başarı çocuklarımız için bizlerden baz aldıkları için ve bir anda gelişebilen bir şey gibi bakıyorlar. Ama aslında tüm başarı, tüm yeterlilik alanları sürecin sonunda elde edilir. Çocuklarımıza biraz daha bu süreç vurgusunu ve spesifik övgü dediğimiz, yani sen harikasın, wow, mükemmel yapmışsın gibi değil de hani çok emek harcadın ve sonucunu aldın, tam istediğin gibi oldu, bu konuda kendine gurur duyuyorsun gibi onun merkezinden geri bildirimler sunmak aslında. Yani resmi iyi yapamamış olabilir, örnek veriyorum bir Ayşe gibi, ama onun iyi yaptığı şeyler vardır. Hani bunu aslında ona abartılı olmayacak şekilde hepimizin birbirinden farklı olduğunu, hepimizin birbirinden farklı iyi olduğumuz alanları hissettirmek, öğretmenlerin de sınıf ortamında mutlaka herkesin belki sayı olarak bu çok mümkün olmayabilir ama olabildiğince diyeyim, her çocuğun kendine özel iyi hissettiği alanları geri bildirim olarak sunmalarını sağlamak ve hepsini matematik ya da harf bilgisi olarak kısıtlı bir yerden değerlendirmemek iyi olabilir diye düşünüyorum.